Bakan Türkan. Bugünden sonra bu soruyu yanlış yapmayacaksın. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk kadın bakanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar inkılap tarihi sorularında veyahut da Çağdaş Türk Dünya tarihinde de gelebilir burada olduğu gibi. Bileceğiz arkadaşlar Cumhuriyet tarihine damga vuran kadınlarımızı. Bakalım ilk kadın bakanımız hangisidir? Çok kolay bir yolu var. Beni izle. Satı Çırpan arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde meclise giren ilk kadın milletvekillerimizdendir. Sabiha Güreyman hanımefendi ise Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk inşaat mühendisidir. Gelelim C şıkkına, Gül Esin Hanım'a baktığımızda yine Atatürk döneminde arkadaşlar biliyorsunuz ilk Türk kadın muhtarıdır. D şıkkına baktığımızda Pakize İzzet Tarzi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ilk kadın doğum uzmanıdır kendisi. E şıkkına baktığımda ise Türkan Akyol arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk kadın bakanı Türkan Akyol'dur. Bakan Türkan arkadaşlar ilk kadın bakanımız ve rektörümüzdür. Yani cevap E şıkkı. İyi çalışmalar.